Abdülkadir Selvi, bileti kesilen bakanları yazdı, lacivert takımları giyip saraydan telefon bekliyorlar. İktidara yakınlığıyla bilinen Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, kabinede beklenen değişimle ilgili dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, Sırbistan'dan ziyaretin dönerken uçakta gazetecilere yaptığı açıklamada, Genel Başkan yardımcılarında aynı şekilde değişiklikler olabilir. Kabinemizde biliyorsunuz iki arkadaşımız değişime tabi oldu. Şimdi bu yeni süreçte de hem genel başkan yardımcılarında bazı değişiklikler olabileceği gibi, aynı şekilde kabinede de duruma göre değerlendirmelerimizi yaparız. Orada da bazı değişiklikler olabilir, ifadelerini kullanmıştı. Selvi, Hürriyet'teki son yazısında parti içinde ve kabinede beklenen değişimi değerlendirdi. Partiden kabineye geçenler olabilir. Genel başkan yardımcılıklarının kongreden sonra değişmesi bekleniyor, belirten Selvi, önceden kongrede parti yönetimi değişir, ardından da kabine değişikliği yaşanırdı. Bu kez de aynı şekilde olacağı belli değil. Ama genel beklenti o geleneğin sürmesi yönünde. Çünkü parti yönetiminden alınan bazı isimlerin kabinede değerlendirilmesi gibi bir yöntem izlenebilir, diye yazdı. Kabinede köklü bir değişiklik beklentisi yok, diyen Selvi, ancak performansından memnun olmadığını düşündüğü isimlerin değişmesi bekleniyor. İhtiyaç olduğunda büyük kongreyi beklemeden, aksayan isimler değişebilir deniliyor. Sinyal Cumhurbaşkanından geldiği için hangi bakanlar gidiyor diye araştırılması doğal. Ama birincisi geniş çapı bir değişiklik beklenmiyor. İkincisi ise bugünden yarına bir kabine değişikliği gündemde değil, ifadelerini kullandı. Lacivertlerini hazırlayıp, telefon bekliyorlar. Bakanlık beklentisi olan isimlerin de kulisleri harekete geçirdiğini kaydeden Selvi, bu tür konjonktürleri fırsata çevirmek isteyenler var, lacivertlerini hazırlayıp bekleyenler, telefonumu kimse meşgul etmesin külliyeden aranırım diye bekleyen var, hatta son dönemlerde medyada görünür olmak için yoğun bir çaba içine girenler de söz konusu. Öyle ki kim hangi bakanın gitmesini istiyorsa, kim hangi bakanlığa gelmek istiyorsa onun ismini kulislere sızdırıyor. Ama bu aşamada şu bakan gidecek, şu isim bakan olacak diye sağlıklı ve güvenilir bir bilgi yok, dedi. Diğer yandan domuz eti tartışmaları sürüyor, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Köfteci Yusuf açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Arnavutluk ve Sırbistan ziyaretleri dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan buradaki açıklamalarında İsrail'in Gazze'ye saldırılarına karşı Türkiye'nin stratejilerini açıkladı, kabinede değişiklik sinyali verdi. Ayrıca Köfteci Yusuf ve domuz eti kullanımı olayına da değinen Erdoğan, işletme hakkında gerekli hukuki adımların atıldığını ve denetimlerin sıkılaştırılacağını söyledi. Erdoğan, bir köfteci zincirinde domuz eti tespit edilmesine yönelik soruya sert tepki gösterdi. Bu olayın kesinlikle kabul edilemez olduğunu vurgulayan Erdoğan, ilgili işletme hakkında gerekli hukuki adımların atıldığını ve denetimlerin sıkılaştırılacağını belirtti. Erdoğan, bu tür olaylar halk sağlığını tehlikeye atıyor ve tüketicinin güvenini zedeliyor.
Bu yüzden hiçbir şekilde müsamaha göstermeyeceğiz, ifadelerini kullandı. Denetimlerin sadece gıda sektöründe değil, her alanda titizlikle yapılmaya devam edeceğini söyledi.